Merhabalar, bugün çok sık görülen basur, tıp dilinde de hemoroid hastalığı hakkında konuşmak istiyorum. Toplumdaki sıklığı her iki kişiden birinin hayatının bir döneminde hemoroidleriyle ilgili bir yakınması olduğunu tahmin ediyoruz. Yani çok sık görülen, her iki kişiden birinde görülen bir hastalıktan bahsediyoruz. Hemoroidler aslında makatta yastık görevi gören, dışkının makattan çıkarken yumuşak bir şekilde çıkmasını sağlayan küçük damarsal yapılar. Bunlar hastalandığı zaman basur ya da hemoroidal hastalık diyoruz. Normalde anatomik olarak var olan ve işe yarayan organlar hemoroidler. Dolayısıyla her hemoroidi olan, her basuru olan kişinin mutlaka tedavi edilmesi, hele hele ameliyat edilmesi kesinlikle söz konusu değil. Mümkün olduğu kadar makat anatomisinin, normal anatominin korunması, lüzumsuz cerrahi yapılmaması, rahat dışkılamak için çok çok önemli. Üstüne üstlük eğer hemoroid cerrahisi düzgün yapılmazsa ciddi yan etkiler olabiliyor. Bunlardan bir tanesi makat darlığı, bu hemoroidden çok daha büyük sorunlara yol açabiliyor. Peki hemoroid dediğimiz, basur dediğimiz hastalık nasıl belirti verir? Hastalığın derecesine göre belirtiler değişiyor. İlk belirti, yani birinci derece hemoroidlerin belirtisi makattan kanama. Genellikle kırmızı taze kan şeklinde damla damla, tuvalet bittikten, dışkılama bittikten sonra damla damla kırmızı taze kan şeklinde kanama olur. Bazen arter kanaması olur. Yani ana damar, atar damar yırtılır hemoroidde ve fışkırır tarzda da kanama, ciddi kanama da olabilir. Dolayısıyla hemoroid basur kanaması ya damla damla ya fışkırır tarzda olur. Dışkıya bulaşık, dışkının üzerinde kan hemoroide ait, basura ait tipik özellik değildir. Bu önemli. Bunu takip etmek, hastaların bilmesi önemli. İlerleyince basur kanamanın dışında meme şeklinde makatta şişliğe, tuvaletin sonunda temizlenirken ele gelen memelere yol açar. Bu memeler makat hijyenini bozar, makatın temizlenmesi güçleşir.
Eğer tromboze olurlarsa, beslenmeleri bozulurlarsa çok ciddi ağrıya yol açarlar. Tromboze olmadıkça, beslenmesi bozulmadıkça aslında hemoroid ağrısız bir hastalıktır. Makatta ağrı şikayeti basura ve hemoroide özgü bir şikayet değildir. Daha çok anal fissür dediğimiz makattaki çatlak rahatsızlığıyla ilgilidir. Hemoroidin tipik şikayeti makatta kaşınma, kanama ve ele gelen memesel yapılar şeklindedir. Bu memeler zaman içerisinde irileşirler. Büyük abdest yaptıktan sonra elle içeriye itmek, bunları redükte etmek mümkündür ama öyle bir hale gelir ki evre 4 dediğimiz durumda artık elle de içeriye, makat içine göndermek mümkün olmaz. Dolayısıyla çeşitli aşamasına göre çeşitli belirtileri var. İşte bu 4. evre, yani makattaki memelerin, pakelerin kocaman şişip makat dışına çıkması, kanamaya yol açması ve hastalığın kronik hale gelmesi bizim cerrahi tedavinin de gerekli olduğu döneme işaret eder. Evre 4. Bu da tüm gördüğümüz hemoroid hastalarının ancak %5 ila 10'udur. Dolayısıyla bir cerrah 100 hemoroid hastasından sadece 5'ine ya da 10'una ameliyat teklif etmelidir. Her hemoroid hastasına cerrahi teklif etmek, ister non-invaziv yöntemler, lazer gibi, ister doğrudan hemoroid pakelerinin çıkarılması klasik cerrahi gibi, isterse de diğer tedavi yöntemleri olsun, uygun olmaz. Dolayısıyla hastaların %80'ine 90'ına biz önleyici tedavi, hemoroid ataklarını geriletici tedavilerden bahsetmeliyiz. Bunun için bir takım ilaçlar var. Onları kullanabiliriz. Onun dışında da hastaya dışkılamayla ilgili ve yaşam biçimiyle, beslenmeyle ilgili bazı tavsiyelerde bulunmamız gerekir. Aşırı ıkınmamak gerekiyor hemoroid atağıyla karşılaşmamak için. Ağır kaldırmamak gerekiyor. Tuvaleti çok ertelememek gerekiyor. Dışkılamayı geciktirmemek, ne zaman gelirse hemen tuvalete gidip dışkılamayı gerçekleştirmek gerekiyor. Tuvalette oturmamak, kitap okumamak, aşırı ıkınmamak, ihtiyaç biter bitmez tuvaletten kalkmak gerekir. Çocukluktan itibaren böyle bir eğitim çok önemli. Bol su içmek, günde 2,5-3 litre su içmek ve bol lifli gıda tüketmek, günde 40 grama kadar lif alımı çok çok önemli. Bu sayede yumuşak ve şekilli, kolay çıkarılabilir dışkı elde ederiz. Bu da hemoroid ataklarını engeller. Bunlarınla dikkat ettiğimizde %80, %90 hemoroid rahatsızlığı ameliyata gerek kalmadan iyileşir. Buna rağmen Evre 4 hastalık gelişmişse artık bir kolorektal cerraha başvurmanız gerekir. O da size çok çeşitli tedavi yöntemleri sunacaktır. Bant ligasyon dediğimiz lastikle boğma yöntemi olabilir. İnfrared koagülasyon dediğimiz yöntemler olabilir. Klasik cerrahi Milligan-Morgan, Ferguson yöntemleri olabilir. Son zamanlarda lazerle hemoroid tedavisi, nüks oranı biraz daha yüksek ama non-invazif bir yöntem olduğu için yapılabiliyor. Benim en çok tercih ettiğim cerrahi yöntem 200 yıldır yapılan Milligan-Morgan cerrahisi. Nüks oranı düşük, uygun ellerde yapıldığında da komplikasyonu çok çok az olan bir yöntemdir. Herkese saygılar sunuyorum.